Bir sanatçı geleneksel tekniklerle resim yaparak hayatını kazanır. Bir gün internette yapay zeka tarafından üretilmiş bir sanat eseriyle karşılaşır. Başta yapay zeka sanatını sahte ve duygusuz bulur. Ancak zamanla yapay zeka sanatındaki teknik mükemmeliyeti fark eder. Ama hala derin bir bağ kuramadığını hisseder. Sanatçı yapay zeka eserlerini bir sergide sergileyip izleyicilerin tepkilerini gözlemler. Yapay zeka eserlerine hayran kalanlar olur ama duygusal bağ kuran kimseyi bulamaz. Sonunda sanatçı, gerçek sanatın sadece teknikle değil, duygusal derinlik ve insan ruhuyla ilgili olduğunu kabul eder. Yapay zekanın sanatını takdir eder ama insan yaratıcılığının benzersizliğini kutlar. Sanat sadece teknik değil, insan ruhunun bir yansımasıdır. Teknoloji ne kadar ilerlese de duygusal bağlar ve içsel yaratım her zaman eşsiz ve değerli kalacaktır. Peki sizce yapay zekanın sanat yaratma yeteneği insanın yerini alabilir mi? Eğer bu hikaye hoşunuza gittiyse beğenmeyi, bu konuda ne düşündüğünüzü yorumlarda paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.